Cumhuriyet dönemi Türk tiyatrosu, toplumsal değişimlerin, kültürel dönüşümlerin ve çağdaşlaşma çabalarının etkisiyle zenginleşen, farklı anlayışların bir arada geliştiği bir dönemdir. Bu dönemde tiyatro, hem bireysel hem toplumsal meselelerin işlendiği bir sanat alanı haline gelmiş, yazarlar tarih, mitoloji, halk kültürü ve günlük yaşamdan beslenerek Türk tiyatrosuna yeni bir yön kazandırmışlardır. Cumhuriyet sonrasında tiyatro, yalnızca eğlence değil, aynı zamanda düşünceyi, eleştiriyi ve sorgulamayı sahneye taşıyan bir sanat dalı olarak görülmüştür. Bu bağlamda Orhan Asena, Güngör Dilmen ve Necati Cumalı, dönemin tiyatrosuna yön veren üç önemli isim olarak öne çıkmıştır. Orhan Asena, edebiyata şiirle başlamasına rağmen zamanla tüm enerjisini tiyatroya yöneltmiş, tarihi ve mitolojik konuları ele alan oyunlarıyla dikkat çekmiştir. Tanrılar ve İnsanlar, Hürrem Sultan, Atçalı Kel Mehmet ve Ya Devlet Başa Ya Kuzgun Leşe gibi eserlerinde insan doğasının tutkularını, iktidar ilişkilerini ve tarihsel olayların birey üzerindeki etkilerini sahneye taşımıştır. Asena'nın eserlerinde, karakterlerin içsel çatışmaları ile toplumsal değerler arasındaki gerilim güçlü bir dramatik yapı oluşturur. Güngör Dilmen ise klasik filoloji eğitiminin etkisiyle mitolojik temaları çağdaş insanın sorunlarıyla birleştiren şiirsel bir anlatım geliştirmiştir. Eserlerinde bireyin toplumla ve kendisiyle yaşadığı içsel çatışmaları derinlemesine işler. Midas'ın Altınları, Midas'ın Kulakları ve Midas'ın Kördüğümü adlı oyunlardan oluşan Midas üçlemesi, onun mitolojik öğeleri felsefi bir dille harmanlama başarısını gösterir. Ayrıca Ben Anadolu, Kurban, Troya içinde Vurdular Beni ve Aşkımız Aksaray'ın En Büyük Yangını gibi oyunlarında da tarihsel olayları insan ruhunun karmaşasıyla birleştirerek evrensel temalar üretmiştir. Güngör Dilmen'in dili, hem şiirselliği hem de eleştirel tonuyla Türk tiyatrosuna özgün bir estetik kazandırmıştır. Necati Cumalı ise Anadolu gerçekliğini sahneye taşıyarak ulusal tiyatronun gelişimine büyük katkı sağlamıştır. Hukuk eğitimi almış olmasına rağmen, toplumsal duyarlılığı yüksek eserleriyle dikkat çeken Cumalı, oyunlarında köy yaşamını, kadın-erkek ilişkilerini, ekonomik sıkıntıları ve geleneksel değerlerin çatışmasını gerçekçi bir üslupla ele almıştır. Nalınlar, Derya Gülü, Gömü, Deve Tabanı, Boş Beşik ve Yaralı Geyik gibi oyunları, Anadolu insanının gündelik yaşamını sahneye taşırken, ulusal kültürün tiyatro yoluyla görünür kılınmasını sağlamıştır. Bu üç sanatçı,